Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Cabal Online'ın son videosunu çekiyoruz. Gerçekten çok tuhaf bir his. Yani o kadar emek verip, o kadar istekle videolar çekip son videoyu yapmak insanı biraz üzüyor gerçekten. Bugün neden oyun sonu yaptığımla ilgili konuşacağım. Yeni event'i anlatmayacağım. Herkes event videosu bekliyor olabilir. Yeni event savaşla ilgili bir şey yani. Gene saçma sapan eventlardan bir tanesi. Şuraya notlarımı almıştım. Oraya bu event saçmalıklarını da ekleyeyim ben. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben itemlarımı sattım. Yaklaşık bir 10.000 işte önceden biriktirdiğimde falan 20.000 lira civarı bir gelir elde ettim oyundan. Pek zaman ayıramıyordum oyunu açıkçası. Sadece makroya bırakıyorduk. Bazı arkadaşlar şey diyor Facebook grubunda vesaire. Ben yorumlarını silmedim kesinlikle çünkü öyle biri değilim yani. Herkes istediğini söyleyebilir hakarete varmadan. İşte makro hile vesaire diyor. Makro hile değil bence. Çünkü mesela ben nereye bırakıyordum? Mesela Eka'ya bırakıyordum ben. Giriyordu buraya 30 tur atıyordu. Yaklaşık günlük 200-300 M bana para bırakıyordu. Ben sürekli bunu yapıyordum sadece. Oyunda hani aktif bir şeyler yapmıyordum. Güzel event olursa işte şey yapıyordum falan. Gerçi son gelen event'ta da aktif olamadım. Gerçekten oyundan biraz soğudum yani. Hani bunda artık işten vakit kalmaması mı dersiniz? Oyundaki toksik insanlar mı dersiniz? Oyundaki kavgalar mı, hırsızlıklar mı? İşte çoğu insanın, tanıdığım insanın bırakması mı dersiniz? Bilmiyorum. Bir şekilde beni de etkiledi. Şimdi size makronun şeyini göstereyim. Mesela örnek olarak şuraya gidelim diyeceğim. Dönme taşımız yokmuş. Makroyu oyunda yani çoğunu kullanıyor ama bunun kimse farkında değil. Şöyle değil. Ya mesela sizin mouse'tan kullandığınız şey bile makro. Bu arada isimleri kapattım. Şimdi biz insanları ifşalamayalım kim ne kullanıyor. Şimdi buraya geliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi burada insanlar makroya bırakmış kasıyorlar. Yani makro bu oyunda her yerde, buna alışmanız lazım. Ben şöyle bir şey yaptım. Bu saatten sonra şöyle bir şey yapma kararı aldım. Birazdan hesabımı bu hesabı sattığımı da söyleyeceğim. Onunla ilgili zaten satış linkini paylaştım. Buradan alacak bir arkadaş olursa en azından yabancıya gitmemiş olur. Onun da fiyatını vesaire detaylarını birazdan söylerim.
Şimdi bırakmamın nedeni dediğim gibi öncelikle zaman. Zaman ayıramıyorum. Bir de oyundaki toksik insanların çokluğu. Yani oyunda herkes birbiriyle kavga ediyor. Ben de bir zamanlar ettim. O da çok geri zekalıca bir konuydu. Karşı tarafın aptallığıydı işte. Yani bu makroya tükaka diyenler de bir oyunun en iyi guildleri olduğunu iddia eden Back to Basics falan filan. Hepsinin üyelerini Senilia'da görebilirsiniz. Oyundaki herkes dediğim gibi bunu kullanıyor. Bunun üzerinden bile insanları şey yapmaya çalışıyorlar. Makro hile değil kesinlikle ama oyundaki bir diğer beni soğutan etmen de şey oldu. Oyunda çok bot var arkadaşlar. Yani şimdi makro hile değil dedik ama bot hiledir yani. Nasıl hiledir? Mesela şimdi ben buraya bıraktım makroya, tamam mı? Bu 30 kere gidiyor, düzgünce kesiyor. Hani sanki ben bilgisayarın başındaymışım gibi. Tabii ki burada elektrik parası vesaire gidiyor ama botta öyle değil. Adam sokuyor Forgotten Temple 2'ye. Oranın da istiyorsanız bir önüne gidelim, var mıdır bilmiyorum. Adam Forgotten Temple 2'ye bir sokuyor. 10 saniyede 30 saniyede bitiyor, direkt son boss'a gidiyor. Yani bu hiledir. Ben makronun hile olduğunu düşünmüyorum. Aksi fikirde olan insanlar varsa da buna saygı duyarım ama ben hile olduğunu düşünmüyorum. Hele ki çoğunluk kullanıyor zaten. Bununla ilgili de bir şey konuşacaktım. Alman arkadaşımdan aldığım bu makroyu ben çoğu insana sattım. Gayet de iyi kullanıyorlar, para kasıyorlar, teşekkür ediyorlar. Bundan sonra da ben sadece bunun satışıyla ilgileneceğim. İşte EKA makrosu vesaire makrosu. Onun da linkini aşağı bırakırım ben. Zaten cep telefonumu da yazacağım aşağı. Bana WhatsApp'tan her zaman ulaşabilirsiniz. Ya saçma sapan sorular dışında ya ulaşabilirsiniz yani, hani işte EKA fiyatı, hesap fiyatı için vesaire. Bot konusunu da geçtiğime göre, yani bot konusu geçilecek bir konu değil aslında. Bu Cabal yönetiminin bu botlara bir çare bulması lazım ama bulmuyorlar. Hani benim arkadaşlarım diyor işte makroya da yakında ban gelir falan da hiç yani öyle bir şey olacağı yok. Adamlar botları siklemiyorlar, affedersiniz. Sanmıyorum ben makroya bir şey yaptığını. Bu toksikliklerden bahsettik zaten. Oyunda dakika başı insanlar birbirine dog falan diyor, köpek diyor. İşte yok bu bunu mu çaldı diyor. Bir tane guild kurmuşlar, item hırsızlığı yapıyorlar. Falandı filandı. Ama para kazanmak istiyorsanız oynamaya devam edebilirsiniz. Ben yeni bilgisayar alacağım için anlık para gerekti. Ben de hemen elden çıkardım. Hesabın detaylarına birazdan geleceğim. Yani Alman arkadaşımdan aldığım makroyu Türkler kendi aralarında, Türklerden de yapanlar varmış, bilmiyordum.
Onlar da kendilerince satış falan yapıyor ama hani dolandırılanlar olduğunu duydum. Bu item hırsızlıkları özellikle çok oluyor. Hani ona göre dikkat edin derim. Hesabın sattığım fiyata gelecek olursak ben kaba sakala koydum. Hesabı da şöyle göstereyim. Eğer buradan videodan görüp isteyen olursa gerçekten veririm. Kaba sakala ne kadara koydum? 2000 liraya falan koydum. Yaklaşık kaç B yapıyor? 15B falan yapıyor. 15B'de bence 200 level 140 150 kanat level'ına göre gayet ucuz. Çünkü 300 level char zaten hani insanlar bunun şeyini hesaplamıyor. İşte siz 300 level'a kasarken hangi itemleri takıyorsunuz? Elektrik parası hele hele yani bana elektrik parası 1000 lira geliyor herhalde. Ya insanlar bunu hiç umursamıyor. Ne kadar? 1B. Ya oldu yani 1B'ye ne alabilirsin ki yani 120 TL'ye? Bugün bir menemen yapmak <laughs> istesen zaten 100 lira tutuyor. Hani ben o yüzden 2000 liranın çok bir büyük para olduğunu düşünmüyorum bu hesap için. Özellikle bunlar zaten 2.5B. Bu 1B mesela 3.5B. 2B desek 5.5 yapar. 2.5B bu 6 8B. İşte amulet 9B falan. Şu kostümleri saymıyorum. 9 10B. Hani zaten Tempus'la falan 10 12B yapıyor. Zaten direkt hesabın üstündeki itemler 12B yani ben hesabı bedavaya veriyormuşum gibi bir şey oluyor. 15B çünkü. Hesabın değerine ne kadar biçmiş oluyorum? 3B biçmiş oluyorum bomboş halinde. Bunu da bana ilk yazan arkadaşa ben satarım. Direkt account olarak vereceğim. Hiçbir güven sorunu yok. İstediği kadar oynayabilir. Honor'u da 20 zaten. O yüzden bir şey sorunu olmasın. Hem hesap transfer sorunu olmaz. Hem hesabım yabancı birine gitmemiş olur. Beni izleyen birine gitmiş olur. EKA ile ilgili de önceki videolardan sonra çok yorum geldi. Hani bu parayı nasıl kazanıyorsunuz? İşte bu EKA makroyu nereden temin edebiliriz? Ben onun da aşağıya linkini bırakacağım. Bana da mesaj atabilirsiniz. Ben onda ücret karşılığı yapıyorum. Belli bir miktarını Alman arkadaşıma yolluyorum. Oradan kendimce komisyon alıyorum. Böyle oluyor. Yani günlük 200-300 M bedavadan kazanıyorsunuz EKA'da. Kendi hesabımdan bahsettim. Oyundan kazandıklarımdan bahsettim. Facebook grubundan bahsedeyim. Facebook grubunda Doğan abiye verdim yönetici olarak. Ben de yöneticiyim ama Doğan abiye güvendiğim için Doğan abiyi de yönetici yaptım. Facebook grubundan çıkmadım. Sat sat falan dediler. Bilmiyorum satsam mı satmasam mı düşünemedim. Yani satsam bile Doğan abi şey yapmayız da. Onu da bilmiyorum. Neyse, makro satışı ve hesap satışı ile ilgili zaten çok fazla konuştum.
Bundan sonra ne yapacağımla ilgili bir şeyim yok. Belki çok hani ileriki zamanda belki dönerim Cabal'a. Hani eğer bugüne kadar yardım ettiysem bir teşekkürü zaten yetiyordu benim için. Kesinlikle YouTube'dan vesaire hiçbir şekilde bir şey kazanmadım. Ha belki arkadaşlıklar kazandım. Ama maddi olarak bir şey kazanmadım yani. Tabii ki bağış vesaire o zamanlar istiyorduk. Bu da tabii ki hesabın hani güçlenip seyir zevkini arttırması açısındandı. Bundan sonra dediğim gibi artık ne zaman Cabal videosu atarız, ne zaman başlarız. Belki isterseniz eventları yorumlarım. Hani ne yapılması gerektiğini. Ama gerçekten ben oyundaki ortamdan rahatsız oldum yani. Çok toksik insan dolu. Herkes birbirine iftira atıyor. Burunları havada. Bazı adamlar sıkılmış zaten şeyden, sürekli insanlarla uğraşmaktan. Onlar da kendince haklı. Yani kimseye bir şey diyemiyorsun. 2 gün önce sıkı fıkı olanlar 2 gün sonra kanlı bıçaklı oluyor. Yani benim zaten kafam dolu mahkemede. Bir sürü cinayet, otopsi, tecavüz, taciz, bilmem ne. Her şey kafam doluyor zaten. Ha bir de gelip burada oyunda geri zekalı insanlarla uğraşmak beni gerçekten yoruyor yani. Hani hiç, yani ben çalışmıyor olsam YouTube'a devam ederim. Hobi olarak atarım. Yani ne olacak, ben her gün bir video bile atardım o zaman. Ama gerçekten adliye vesaire Türkiye'de de biliyorsunuz. Türkiye'de zaten yaşamak yorucu. O yüzden ben hesabı da satıyorum. Bundan sonra sadece makro satıyorum. Madem oyunda Türk düşmanlığı bu kadar var. Yabancılar bunu kullanıyor. Mesela ben Alman arkadaşımdan aldım. Yabancılar bunu kullanıyor arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. Bunu Facebook'ta daha detaylı satanlar var. Ben 9 wave satıyorum. 9 wave atıp çıkıyor mesela. 12 wave atıp çıkıyor. Onlar var. Adam bunu şeye dönüştürmüş. 15 wave atıp çıkıyor. Adam günde 1B 2B kasıyor. Sen de bu oyunda Türk bir gariban olarak işte ben böyle kendi emeğimle yapayım, bir şeye bulaşmayayım falan diyorsun. Öyle bok gibi kalıyorsun, affedersin. Ama ben Türklere de bundan sonra satmaya karar verdim. Arkadaşım normalde pek Türklere satma taraftarı değildi ama ya bizim insanlar da kazansın, kar etsin. Ben bunu istiyorum. Ben ban yiyen görmedim bundan. Ban hiçbir şekilde banlanmazsınız. Ya bugün de çok bahsettim hesaptan, çardan. Bilmiyorum yani, aslında denecek çok şey var ama denmesine de gerek yok bence. Hani oyunla ilgili konuşsanız sabaha kadar konuşuruz. Eventlarla ilgili mesela. Ya o kadar geri zekalı eventlar geliyor ki mesela. Hani benim çoğu bırakan arkadaşlarım bu yüzden bıraktı. Bu arada hesapta şunlar da var, bunları da takayım. Gerçi bike yok, binemiyoruz. Aga be, neyse. Bırakan arkadaşlarım şundan bıraktı. Eventların saçmalığı. Atıyorum eventların saçmalığı ne? Mesela boss event.
Ya boss event geliyor. Atıyorum 2 map 3 map. Ya zaten adamlar boss kesemiyor ki. Sen niye bunu 2-3 map'e getiriyorsun? Adam atıyorum 180 level. Önüne bir tane boss çıktı. Adam bunu zaten kesesiye kadar birisi gelip hem adamı kesiyor hem onu kesiyor. E şimdi bu adam oyundan nasıl zevk alsın? Bu adam oyundan nasıl ilerlesin? Ya bazı geri zekalılar da çıkıyor, diyor ki gitsin kassın. Zaten adam sabahtan akşama kadar map part vesaire atıyor yani. Ya bırak da biraz event'tan faydalansın. Yani bu oyun bana neden makro kullanacaksınız, kullanacaksın diyen, kullandın, satacaksın diyenler varsa ben eşitlikten yanayım. Ama bu oyun eşit değil. Hani bu oyunda kimse bot kullanmıyor, makro kullanmıyorsa ben de kullanmazdım. Ama bu lanet oyunda şöyle bir kural var. Fakirseniz fakir kalıyorsunuz. Zenginseniz daha da zenginleşiyorsunuz. Ha böyle dediğim gibi makro kullanırsanız ne bileyim en azından yatarken para kasıyorsunuz. Hani robot gibi sabahtan akşama kadar Lakeside'da, Map Part'ta bilmem ne de atmaktan bence yeğdir. Ha diyeceksiniz biz o seviyeye nasıl geleceğiz? O da ayrı bir muamma. Ya çoğu dungeon'ın makrosu var. Çoğu dungeon'ın botu var. Sizin belki en güvendiğiniz insan bot kullanıyordur. Bunu bilemezsiniz. Neyse dediğim gibi ben bu oyunun saçmalıklarından çok sıkıldım. Belki biraz daha ilerlesem yayıncı unvanı alırdım. Cabal yayıncısı olurdum ama buna da gerek yok. Bir su içeyim. Buna da gerek yok çünkü. Yayıncıları da bir garip zaten. O konuya hiç girmeyeyim. Adamlar yayın açmıyor ama sürekli ödül alıyorlar. Mesela ben öyle hiçbir şey yapamazdım yani, en azından kendim videolar falan vesaire atardım. Neyse dediğim gibi oyunu bırakma sebeplerim bunlardan ibaret. Umarım oyundan zevk alabilirsiniz. Ya başka diyecek bir şeyim yok yani. Hesabın sadece yabancı birine gitmemesini istiyorum. Zaten ucuza veriyorum. Zaten burada bir sürü kostüm var. Şu var, bu var. Bu slot extender high'ların fiyatı zaten uçmuş. Bunu yapmayı onu istiyor. Bu var, bu var. Var da var yani. Mesela bu da bayağı pahalı bir şey. Ya ben hesap tanımadık birine gitmesini istiyorum. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Hem oyun sonu yapayım hem hesabın satılıyor olduğunu duyurayım dedim. Bu zamana kadar beni izleyen, olumlu yorum yapan, olumsuz yorum yapsa bile eleştirisel olarak fikirlerini sunan insanlara çok teşekkür ederim. Umarım ben de size faydalı olabilmişimdir ki video izlenme sayılarından, gelen yorumlardan en azından bazı insanlara fayda sağladığını görebiliyorum. Olsun yani, belki bir gün tekrar başlarız. Pek sanmıyorum ama.
Gerçekten Cabal'da güzel vakit geçirdim. Yani artık oyunu bırakma zamanı gelmiş. Çoğu arkadaşım da bıraktı zaten. Hani güzel zaman geçirdik. Ha, bu arada şeyi unuttum. Hesapta ne zamana kadar premium var? Bir de o var. Hesapta 26 Mayıs'a kadar da premium var arkadaşlar. Alacak kişi premiumla birlikte gayet kasabilir, oynayabilir, para kasabilir. Umarım bu da tanıdık birine gider. Yabancıya gitsin istemiyorum. Direkt transfersiz vereceğim. Dediğim gibi makro, link, numaramı vesaire her şeyimi aşağı koyacağım. Kim ne isterse yazabilir. Dediğim gibi çok şey var konuşacak. Belki sonra bir video daha yaparım. Bu videoda tam olarak toparlayamadım her şeyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa bana yazabilirsiniz. Yani gerçekten video kapanışı yapmak zor oluyor. Video kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. Hani çünkü o kadar emek verdikten sonra, bu nerede yazıyor ya video? 16 dakika olmuş. O kadar emek verdikten sonra insana garip geliyor bırakmak. Yapacak bir şey yok. En azından para kazandık. Arkadaşlıklar edindik. Güzel videolar çektik. İnsanlara yardım ettik. Belki insanlara yardım ettim diye bu kadar para kazandım. Bu kadar işim güzel gitti. Umarım benden bu makro vesaire alan arkadaşlar da güzel paralar kazanır ki zaten kazanıyorlar biliyorum. Yani ne desem gerçekten şu an şey kalır mesela. Gerçekten konuşacak çok şey var ama kafamı biraz daha toparladığım zaman şey yapabiliriz. Kimseye sallamak istemedim. Zaten sallasak da insanlar anlamıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bana da yazabilirsiniz. Aşağı linkleri koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.